Memlekette fakirdik abi. Ekmek yok, tokmak yok. Rahmetli annem ekmek yapardı, yok ekmeği. Bir tanesini alı, yani alırdım, yani annem verirdi ama kaç tane çocuk var geride. Ne yapayım? İkinci elimi uzattım mıydım? Gençi vur, enişteriz biz. E, bu yok ekmeğini çevirmek için. Elime şıpkeden vuruldu ya rahmetli. Daha geride var oğlum. Kaç tane çocuk var. Böylelikle annem e, çobana yemek götüreceğim. Yemek aç. Yemek yok. Çoban aç. Ekin dikin doğru dürüst olmadı. Olmuyordu da yani o velhasılı. Ondan sonra tuttuk. Kışına Samsun'un Telmek kazasına giderdik. O bir köyde kalırdık. O köyde kalırdık ama hayat yok. Ufak bir hu deriz anladın mı? Kamıştan yapılmış ufak bir ev. At, atımız da vardı. At orada affedersin. Biz buradayız. Böylelikle öyle geçinirdik. Orada iki ay, iki, iki ay, üç ay kaldık mıydık? Giderdik memlekete. Memlekete gitsen ne yapacaksın? Ekin yok, dikin yok. Açsın. Çobanlık yaptık köyde, anladın mı? Ee, şeyimiz yok, fakirlik almış başımızı gitmiş, anladın mı? Şimdi şeye gittim, dermene gittim. Buğdayı un yaptırdım. Atı, atı sardık. Biraz yolda aldık, at çuvalı düşürdü. Ne yapayım, ne yapayım? Adam yok. Atı, atı aldım yerden, yerden, yularından. Gün bir düşen önüne atı koydum oraya. Dedim sen burada dur <laughs> ata. Ben dedim çuvalı gideyim alayım geleyim sırtımdan. O çuvalı aldım sırtıma götürdüm, atı aynı yerde durmuş. Hayvan öbürü çuvalı da düşürebilirdi yana. Aynı yerde durmuş. Çuvalları, çuvalı bırakmış. Öylece duruyor. Ben de yükledim, doğru geldik eve.
Biz fakirdik. Fakirdik ama yoktu. Yani ekin dikin yok, bir şey yok, anladın mı? Fakirlikle geçindik böyle. Allah nur içinde yatsın. Adnan Menderes bize yirmi kuruşa buğday getirdi Amerika'dan. yirmi kuruşa verdi, anladın mı? Cumhuriyet Halk Partililer dayandılar. Nasıl olur da böyle yapıyorsun sen diye bilmem ne adama neler yaptılar biliyorsun yani. En sonunda hırt böyle geçti gitti. Nur içinde yatsın. Adnan Menderes çok değerli bir insanıydı. Çalışkan bir insanıydı. Türkiye, Türkiye yapan Adnan Menderes ikinci, birinci bu, ikinci Adnan Menderes. Okula gitmedim. Bir alfabe kitabı vardı o zaman eskilerde. Alfabe kitabını aldım. Yatardım. Ü neyini, Ü harfini getiremezdim. Halen bak seksen yedi yaşındayım. Ü harfini arama getiremezdim. Ü, Ünye'yi, ordunun kazası Ünye. Ünye öyle arama getirdim ve İlkokulu orada anladın mı, okur yazarlığı orada öğrendim yani. Ondan sonra intihama girdik. İlkokulu diplomasını aldım. Ondan sonra tuttuk bir ehliyet aldık. Anladın mı? Ehliyeti de <laughs> araba kullanmadık ama öyle de kaldı yani. <laughs> Babam bin dokuz yüz kırk dörtte geldi buraya. Ağabeyimle beraber geldi. Ağabeyim on bir sene çalıştı burada. Pardon, bir sene çalıştı. on bir ay çalıştı. on bir aydan sonra doktor dedi ki ağabeyime, oğlum sen git memlekete, şeyi çam ileceğiz. Çamdan şöyle şey yaparlar, bıçağına soyarlar, yerler. Öyleydi. Belki ağabeyim orada fazla memlekette yaşamadı, öldü. Ondan sonra e, biz geldik buralara. Orduya geldik. Ordu'da efendime söyleyeyim, üstü açık kamyon tuttuk. Üstü açık kamyona bindik on on beş kişi. Memleketten buraya geliyoruz. Ve velhasıl işte bindik arabaya. Tangır tungur, tangır tungur, toz, toprak artık ara, üstü açık ya, toz toprak. Neyse, köy, ordudan buraya kadar şeyle geldik. O, o, kamyonla geldik. Üsküdar'da Üsküdar adam dedi, seni dedi, sizi götürmem ben Paşabahçe'ye. Verip dayattık, götüreceksin derken hani, neyse, gene bindik Üsküdar'dan kamyona geldik buraya.
Kömür topladım, cürük kömür. Tekelin şeylerinden, o yanan bu pasaküllerinden kömür to topladık tenekelerle mahalledeki yerlere satardık yani, böyleydi yani. Kızcağız kasabadan çıktı, yengesiyle beraber, ağabeyisinin karısıyla beraber köyüne gidiyorlar. O köyüne gidiyorlar. O köyden de bir kadın var bizden, gelin. O gelin de halamın, halamın kızı. Ondan ağrı dedik, gel biz bunu kaçıralım. Eve gidiyorlar memlekete iki kadın. Yengesiyle görümcesi. Bu sefer onları gittik, düz o şey vardı, gır deriz biz, yayla. Yaylada bunu yakaladık. Aldık bunu, vur, vur, dövdük, şöyle, vur, dövmedik ama zoraki oradan aldık. Yengesi gitti köye, memleketine, şey, köyüne gitti. E, dediler hanımı kaçırmışlar. Kayınpeder dedi ki seni bunu dedi mahkemeye vereceğim ben dedim. En sonunda köyümüzde geri adamlar vardı, hatırlı adamlar. Veysel dediler, sen bu kızı kaçırırsan, pardon, sen bu kızı eve götürürsen, götür kabul ettik ama damada dedi, dedi cezayı aldırmayacaksın. En sonunda dediler seni yaşatmak. En sonunda kayınpeder dedi madem öyle mahkemeye vermeyeyim dedi. Öyle kızı aldılar götürdüler. En sonunda e, ben buraya geldim. Kızı babam da köye gitmişti, izinli olaraktan gitti. Ondan sonra kızı getirdi eve. Oğlum dedi, ben kızı getirdim, hanım da ismi hanım. Hanımı getirdim dedi, gel dedi buraya dedi. O gittik mesela, ben de o zaman daha cahilim. Anladın mı? Biraz bir ay pardon bir sene mi bir sene mi beraber kaldık hanımla. Ben tuttum askere gittim. Hanım kaldı köyde. Kardeşlerim yanında kaldılar. Ondan sonra askere gittik geldik. İki üç sene askerliğimi bitirdim. Altı ay Kütahya'da yaptım. Jandarmaydım. İki sene de Denizli'de yaptım. İki buçuk sene. İlk evvel cam fabrikasına girdim. Cam fabrikasında babam dedi ki oğlum cama girdin ama daimiye geç, girdik. Sen dedi bura şirket dedi. Bunu seni çıkartırlar ileride dedi. Gel dedi tekele gir. Tekel devlet malı dedi. Babama, babanın lafı kırılır mı? Hemen camdan bıraktığım işi tekele muamele yaptım ayrıyetten.
Rahatladım. İşimiz de iyiydi. on sene tekelde zor işte çalıştım. on sene de uyanıklık yaptık. Usta başlarında yağlar yakadayken hele iyi bir işe girdim. Orada yirmi sene çalıştık. Bakkal açtım ben. Bakkalı hanımı bıraktım. Ben tekelde çalıştım. Böylelikle yaptık, çattık işte bir şeyle yaptık. on iki saat tekelde çalışıyordum. on iki saat sonra geliyordum. Buralarda inşaatlarda çalışıyordum sağda solda. Tek pirket üzerine gecekondu yapıyorduk. Eskiden hep gecekondu böyle iki kat, üç kat bina yoktu yani, imkanı yok. seksen senesinden sonra onu doğmaya başladı. İki kat, üç kat, beş kat, dört kat, altı kat derken hani böyle aldı yürüdü yani. Böyleydi yani. Şimdi buralar boştu. Şu bayrak var orada. O bayrağın sahibinden burayı aldık. Geldik, komşum ve akrabam vardı. Ondan beraber o adamın yanına geldik. O tanıyordu onu. Dedik bu arsa istiyoruz biz. Bir milyon, milyon dedi, bir milyon. Bir milyon ara, arsa olur mu? Şimdi yirmi beş, otuz, elli milyon. Anladın mı? Vur aşağı şuraya yedeceğim, anlaştık adamla. Buraya temele başladık artık. seksende başladım temele. Yık yaptı, kap aldım. Ara şey, bina yapmak için. Ben kardeşim de çalışıyordu, ustaydı. Bir komşu akrabalardan bir tanesini de aldık. İki usta, bir kalfa. Buradan başladık yürütmeye. Ha yürüttük, demir şöyle böyle derken tabii mücadeleyle buraya kadar çıktık. Allah'ıma şükürler olsun. Su yok, su nerede? Su yok, su sel yok. Hey, Terkoz, Menderes geliyordu Terkoz'u, anladın mı? Yukarıda çeşmeleri arardık. Hatta e, Paşabahçe'de dururken hele babamla beraber su yok. Gece yarısı çeşmeleri şey derdik. Gezerdik ki bulabileceğiz mi suyu diye. Odunlar derelere gelirdik, bu ormanlara, uzaklara. O zaman doğalgaz yok, bir şey yok. Gaz yok, bir şey yok. Böyleydi yani. Odun nerede şey, şu bu neydi, bir şey yoktu ki yani. Öyleydi yani. Su peşinde gezerdik.
bin dokuz yüz ellide geldim ben buraya. Babam kırk dörtte geldi. Fakat iki tane otobüs var. Kafir'in otobüsü Mercedes, kısa boylu. Birisi Üsküdar'dan kalkıyordu, birisi Paşabaşı'dan kalkıyordu, Beykoz'dan kalkıyordu yani. İnsanlar taşımak için. Adam yok, insan yok. Nerede adam? Allah razı olsunlar. Komşularımızdan memnunuz, geçiniyoruz, rahatız, huzurlu, huzurluyuz. Eskiden millet birbirini böyle yerdi yani. Halbuki niye yiyorsun kardeşim? Tarla tapçağı efendime söyleyeyim kimle götürmüş? Böyle birbirlerine hücum ederdik. Ama şimdi rahat, herkes işinde, gücünde, evinde, ocağında yiyip içip yatıyor aşağı, oturuyor aşağıya yani. Böyle oluyor yani. Huzurlu olsunlar, birbirlerine kavga, gürültü etmesinler, bir arada yaşasınlar, kardeş olsunlar, milletimize, devletimize anladığım Allah zeval vermesin, huzurumuz bozulmasın, Allah hastalıklardan korusun. Bak aylardan beri mesela şey kullanıyoruz, görüyorsun anladın mı? Hep Allah bunlardan bizi korusun, Allah'ım onlara, insanlarımıza hastalık, sıhhatlik versin, hastalık vermesin.